Sanırım batırdım. Ya da belki birisi benimle uğraşıyor. Hiçbirinin telefon numaranı ele geçirdiğini duydun mu? Şöyle düşün. Telefonunu kapatıyorsun. Yani tamamen kapatıyorsun ve üç gün boyunca ıssız bir yerde kalıyorsun. Geri dönüyorsun, telefonunu açıyorsun ve bam! Beş arkadaşın sana mesaj yağdırıyor. Neden sabah görüşürüz dedin? Dün gece neden bana küfrettin? Ama işin aslı şu, telefonun hiç açık değildi. Tek bir mesaj bile göndermedin. Hatta mobil operatörün bile hiçbir şey göstermiyor. Kayıt yok, iz yok. Ve sonra son dokunuş, arkadaşlarından biri son mesajı okuyor. Ben Umut değilim. Ama onun hayatını gerçekten seviyorum. Numaranı gerçekten kim ya da ne kullanıyordu? Öğrenmeye cesaret eder miydin?